Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere J T S markasından C X sıfır sekiz S modelini tanıtacağım. S modeli switch anlamına geliyor. Birazdan zaten yakın çekim yapacağım. Ee, yine sevgili Hidayet'le beraberiz. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar C X sıfır sekiz S biliyorsunuz J T S'den daha önceden e, sevgili Hidayet'le beraber T M dokuz yüz yirmi dokuz ve dokuz yüz seksen dokuz modellerinin tanıtımını yapmıştık. Bu onlara göre biraz daha üst segment e, sayılabilecek bir ürün. E, daha bir, biraz önce e, zaten e, bir test aşaması yaptık. Ne düşünüyorsun e, mikrofon hakkında?
Hı hı, evet. E, bunun farkı diğerlerinden, diğerlerinde mid tiz e, responsı daha yüksek. Bunda biraz daha e, bas tarafına doğru kayık. Yani bariton olan arkadaşların kullanması için biraz daha ideal e, diyebilirim. Ama yine de e, tenorlar ya da diğer tür vokaller için de uygun bir mikrofon olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Gene dediğim gibi bu e, fiyat aralığında gerçekten kaliteli e, bir şey yapmışlar.
Evet. Zaten e, kullanım görecelidir arkadaşlar.
Evet.
Biz burada söylüyoruz ama illa bu arkadaşlar kullansın, diğer arkadaşlar kullanmasın anlamına gelmesin sakın söylediklerimiz.
Tabii ki.
Hidayet de zaten size onu anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. E, yine aynı parçaları söyleyeceğiz. Ölüm ve e, diğer parçamız cevap hakkından yine örnekler vereceğiz arkadaşlar.
Hı hı, Cevap hakkı.
E, diğerleriyle yani T M dokuz yüz yirmi dokuz ve seksen dokuz modellerinden, yani T M modellerinden nasıl bir farkı olduğunu zaten siz de algılayabileceksiniz. Şöyle genel özelliklerine gelelim. Bakalım neler var. Onlardan ilgili size bilgi vermek istiyorum. Yine sadece kafamın gözüktüğü <laughs> kameradayız. Bunu biliyorsunuz daha önceden açıklamıştım arkadaşlar. Hidayet'in boyu benden uzun olduğundan ona göre ayarladım. Benim biraz boyum yetmiyor. Şöyle e, baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi yine e, kapsülümüz işçilik oldukça başarılı. İçi yine sünger kaplı. Onu da bilmenizi istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi çok farklı bir e, dizayn var. E, oldukça temiz bir işçiliği siz de görebiliyorsunuz. Onu da size söylemek istiyorum. E, switch arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi. Bu switch ile ilgili size anlatabileceğim şey, ilk başta aldığınızda biraz yumuşak gibi gelebilir. Ya bu ne hani laçka e, diye tabir edebilirsiniz.
Hı hı.
Hayır, bunu asla öyle düşünmüyorsunuz. Çünkü bunun aslında bir özelliği var. Sahnelerde sen de bilirsin zaten, e, beraber okuduk.
Evet.
Hatta çevirmede bana yardımcı oldun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
E, arkadaşlar açtığımız zaman bazen bilirsiniz mikrofonlarda pık kık e, böyle bir patlama yaşanır.
Evet.
E, bu onun olmaması için e, bunu o şekilde düşünmüşler. Çok yavaş ve hassas bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Yani bazı switchler vardır, aralığı yoktur.
Hı hı.
Tık tık, yani elektrik düğmeleri gibi düşünebilirsiniz.
Evet, tık. Aynen.
Onlarda nasıl hassasiyet yoksa lambalarınızı açarken bunda ama öyle bir durum yok. Biraz onu düşünmüşler. Yine e, noiseless dediğimiz, yani elle tuttuğunuz ve kullanım e, esnasında size dip gürültüsü vermeyecek şekilde dizayn edilmiştir. E, benim karşılaştığım bir özellik daha, bunun birçok e, mikrofonda zaten yine karşılaşmıştım. Alt tarafında X L R e, dediğimiz bu üç bin girişi e, çoğu mikrofonda oynar. E, bu biraz yapılarından kaynaklanır. Biraz işçiliğin düşük olduğundan ama burada asla öyle bir durum yok. Ki keza zaten J T S markasını araştırdığınızda Sennheiser ve Shure gibi büyük markalarla beraber çalışan, iş beraber işler yürüten e, çok başarılı bir firma olduğunu e, zaten siz de göreceksiniz arkadaşlar. Bu e, bahsettiğimiz kalite de zaten oradan geliyor. Türkiye'de yeni bir e, marka, birazcık e, tanıtım ihtiyacı olduğu için biz de onu tanıtmayı uygun gördük.
Hı hı, evet.
Tabii ki diğer markalar da ilerleyen tarihlerde tanıtılacak. Onları da bilmenizi istiyorum. Farklı kondenser mikrofonlar, dinamik mikrofonlar gibi düşünebilirsiniz. C X sıfır sekiz S'in bir de C X sıfır yedi diye bir modeli var. O hem vokal için hem de kullanım alanında davul ve bazı diğer enstrümanlar da var. Tabii biz davul, yani orada bahsettiği sanırım trompettir, dinamik olduğu için genellikle orada kullanılır.
Hı hı, evet tabii. Hı,
Ama biz biraz daha gitara yönelik bir site olduğumuzdan ve vokal. Onu belki ilerleyen tarihlerde yine yaparız ama yine C X sıfır yedi modelinde hem Hidayet arkadaşımız bize vokal yapacak hem de onu biraz gitar çaldıracağız. Farklı bir dizaynda amfi önüne mikrofon koyacağız ve öyle bir sonuç çıkaracağız ortaya. Şimdi sizi yine seksen kalibrenin parçalarıyla baş başa bırakıyorum. Hidayet Özcan'ın vokaliyle beraber aynı şarkılardan yine konuşacağız. Daha doğrusu üstüne tekrar yorumlar yapacağız. Bakalım oradaki farklar diğer T M modellerine göre nasıl olacak. Bir şey daha söylemek istiyorum. Aklıma geldi. Bu görmüş olduğunuz gibi yapı şöyle biraz kalından inceye geliyor. Bu özel bir shock mount, yani şuradaki görmüş olduğunuz aparatlara, mikrofon ayı dediğimiz bizim Türkçeleştirerek aparatlara e, oturması için biraz daha e, ince tasarlanmış ve biraz daha böyle keskin kara bir hatla gelmiş. Biliyorsunuz çoğu mikrofonla bu yuvarlak olduğu için oraya sıkıştırırken böyle biraz zorluklar yaşanır.
evet.
Onun önüne geçmek için şimdi lafı fazla uzatmadan e, sevgili Hidayet'le sizi baş başa bırakıyorum.
Yalnız kalmıştım. Hatırla geçmiş günlerin sonunda bekleme onu, korkuyla kaç, koş ve durma. Biri söyler, biri dinler, aslını bilen derdini çeker. İşte burada tam karşında, göremediklerin aslında. Bazısı vardır seni bilen, vurmak için dönmeni bekleyen, düzeni bilirken hançerleyen, karşına geçip gizlice gülen.
Evet arkadaşlar, Hidayet Özcan'a performans için çok teşekkür ediyoruz. Çok mersi.
Rica ederim.
Arkadaşlar C X sıfır sekiz S modeli gerçekten e, vokal için kullanılabilecek güzel, uygun fiyatlı ürünlerden bir tanesi. Ürünle ilgili ekstradan sormak istediğiniz sorular olursa info et gitar teknikleri nokta com adresine mail atabilir, sitemizden yorum yazabilir veya bizimle Facebook'tan iletişime geçebilirsiniz. Hidayet e, Özcan da zaten e, sorularınız karşısında size cevap verecektir arkadaşlar. Hem yorumla hem maille. E, tabii mailleri ben yazıyorum, onu söylüyorum ama takıldığım yerlerde ve bilmediğim konularda, özellikle vokalle ilgili e, sorularınızda e, elimizden geldiğince, bilgimiz yettiğince e, cevap vereceğiz arkadaşlar. Bir sonraki C T S tanıtımında görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.